Durumunda kaldım. Lütfen kusura bakmayın. Ben psikolog Ezgi Şahin. Yaklaşık bir buçuk yıldır PsikoTerap-İST Eğitim ve Danışmanlık Merkezi'nde görev almaktayım. Bugün Şevval Yıldırım hocamızla e, flört şiddeti nedir konusu üzerine konuşacağız. E, hocamız gelene kadar ben kısaca kliniğimizden bahsetmek isterim. Kliniğimiz yaklaşık on yıldır İstanbul'da, yaklaşık beş yıldır da Antalya'da olmak üzere toplam iki şubemizde eğitim ve psikoterapi alanında destek vermekteyiz. Psikoterapi desteği verdiğimiz alanlar bireysel, çift, çocuk, ergen, yetişkin ve cinsel terapi alanında destek vermekteyiz. Ayrıca de meslektaşlarımız ve öğrencilerimize bu alanda psikoterapi ve e, test eğitimleri sağlamaktayız. Hocamız da birazdan gelmek üzeredir. Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk Ezgi.
Sesim ve görüntüm tamam.
Evet, ben seni duyuyorum. Sen de beni net görüp duyabiliyor musun?
Yok şu an.
İyiyim, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sen nasılsın?
Ederim. Ee, ben kısaca kliniğimizden bahsettim. Sizden, e, siz de isterseniz önce kendinizden bahsedin, onun sonrasında başlayalım.
Tamam, tabii ki. Ee, ben uzman psikolog Şevval Yıldırım. Yaklaşık beş senedir e, PsikoTerap-İST Eğitim ve Danışmanlık Merkezi İstanbul Şubesi'nde çalışmaktayım. Ee, çocuk ve ergenlerle ve yetişkinlerle çalışıyorum. Bireysel terapilerimde e, online ve yüz yüze çalışmaya da devam ediyorum. Aynı zamanda ofiste Travma Beyaz programını da ben yürütmekteyim. E, bugünkü konumuz da flört şiddeti. Biraz aslında bu konunun hem çok güncel oluyor oluşu hem de hayatımızın her e, şekilde dahil oluyor oluşuna konuşmak istiyorum. Ya bizim ilişkilerimizde ya da etrafımızdaki işte arkadaşlarımıza değer verdiklerimiz ilişkilerinde sık sık rastlıyoruz maalesef.
Hocam, genel olarak başlamak isterim ilk olarak. Flört şiddeti nedir? Hepimizin bildiği bir şeyler var ama tam olarak oturtturmak adına ilk olarak flört şiddeti nedir?
Tabii.
Bununla başlamak istiyorum.
Aslında flört şiddetini e, biten veya devam eden tüm ilişkiler için e, homoseksüel veya heteroseksüel ayrımı yapmadan tüm ilişki tiplerinde görebiliyoruz. E, bazen ilişki içerisindeyken bazen de ilişkinin de, e, ayrılık sürecinde dahi karşımıza çıkabiliyor diyebiliriz.
Genellikle fark edilmesi zor bir tarafı var aslında. Bazen yaşadığımız ilişkide flört şiddeti döngüsünde olduğumuzu fark etmekte zorluk yaşayabiliyoruz. E, bu hem ortaya çıkış şekliyle alakalı hem de herkeste farklı örneklerinin gözükmesiyle alakalı. Ben o yüzden biraz daha örnekler üzerinden de gitmeye dikkat edeceğim. Her üç ilişkiden birinde bu döngüde, döngüden bahsedebiliyoruz aslında. Fiziksel flört şiddetine baktığımızda bu karşı tarafın bedenine verilen kasıtlı bir zarar durumundan söz edebiliyoruz. Cinsel flört şiddetine baktığımızda aslında işte hayırı kabul etmeme, yakınlık için zorlama, kişinin bilinci açık değilken, bir alkol veya madde etkisindeyken birliktelik yaşama veya birliktelik anı öncesi veya sonrasında küçümseyici tavır veya davranışlarda bulunuyor olmak, kaba bir tutumda bulunuyor olmak dahi. İşte doğum kontrol yöntemi kullanmamak ya da bunun kullanılmasına izin vermemek, kontrol etme kısmında yine görebiliyoruz. Aslında istenilmeyen her temasa, her dokunuşa cinsel flört şiddeti diyebiliriz. Psikolojik flört şiddetine baktığımızda aslında kişinin, e, maruz kalan kişinin güven, kendine olan güvenini, saygısını zedeleyici e, bir amacı olduğundan bahsedebiliriz. İşte burada e, koruma bahanesiyle yönlendirme, hakaret, iftira, bağırma, tehdit ya da küçümseyici tavırlar veya davranışları görebiliyoruz. İşte kişinin kısıtlanıyor oluşu, işte kıyafet olabilir, arkadaşları olabilir, zamanıyla olabilir. Kişi adına kararlar verilmesi, kişi, uygulayan kişinin kendine zarar vermekle karşı tarafı tehdit etmesi, işte intiharla tehdit ediyor olması ya da sürekli eleştiriyor olması psikolojik flört şiddetine girer. E, finansal sosyal flört şiddetine baktığımızda yine aslında etrafını, özellikle sosyal çevresini kısıtlamasından bahsedebiliriz veya bütçe konularında bir kısıtlamaya gidilmesinden konuşabiliriz. İşte e, alınan, alışveriş yapılan noktalarda daha bir eleştirel taraflardan yaklaşmak, işte buna bunu mu verdin gibi söylemler olabilir. E, dijital flört şiddeti son zamanlarda hayatımıza giren bir şey. Aslında teknolojiyi biraz daha kontrol etmek ya da kısıtlamak amaçlı kullanmak, tehdit amaçlı kullanmak. İşte hesapların zorla şifresini vermeye zorlamak, koyulan fotoğraflara, videolara karışmak veya sürekli eleştirilerde bulunmak, kısıtlayıcı davranışlar veya telefon, bilgisayar karıştırmak ya da konum takibi için zorlamak gibi noktalarda görebiliyoruz. Bir de ısrarlı takip, stalking dediğimiz kısım var. Bu da daha çok işte beklemediğimiz yerlerde sürekli o kişiyle karşılaşırken kendimizi buluyorsak, işte partnerin haberi olmadan evine, iş yerine gidilmesi durumunda ya da hediyeler gönderilmesi durumunda veya arkadaşlarından bilgi alınmaya çalışması gibi durumlarda bu ısrarlı takipte yine bir flört şiddetine girmiş oluyor.
Peki hocam, teşekkür ederim. Ee, peki bu flört şiddeti nasıl hissettirir? Nasıl fark ederiz bunu?
Şöyle, aslında e, bu sınırlamalar, kısıtlamalar sizi bir noktada rahatsız ediyorsa, nerede kiminle olduğunuz noktasında sürekli bir kontrol altında hissediyorsanız, e, fikirleriniz, istekleriniz, işte dış görünüşünüz, e, hareketleriniz sebebiyle sürekli eleştirildiğiniz, saygı duyulmadığınızı hissettiğiniz bir ilişki içerisindeyseniz, cinsellikle ilişkili bir baskı hissediyorsanız üzerinde, üzerinizde, sürekli kendinizi bir açıklama, bir kanıtlama halinde buluyorsanız, işte şunu söyledim ama yanlış anlaşılır mı? Ya da şunu yapsam acaba ne der, acaba kavga çıkar mı diye düşünürken buluyorsanız kendinizi. İşte değersiz, daha anlaşılmamış, daha küçük düşmüş, üzgün, öfkeli hissediyorsanız, özellikle karşınızdaki kişinin istediği gibi biri olmak için uğraşırken buluyorsanız flört şiddetinden bahsedebiliriz. Kendi isteklerimizden ziyade karşı tarafın istediği gibi davranmaya, onun taleplerini karşılamaya, kendimizden çok daha fazla verdiğimiz, belki karşılığını alamadığımız o fedakar dengelerindeki bozulmalardan bahsedebiliriz. Partnerinizi sık sık sakinleştirmek için kendinizi çaba sarf ederken buluyorsanız, öfke patlamaları, öfke krizleri ilişkilerinizde sık yaşanıyorsa bir soru işareti koymakta fayda var diyebilirim.
Bu durumları ilişkiye başlamadan anlayabiliyor muyuz? Böyle bir e, şey mümkün olur.
Şöyle, aslında e, o tanışma, flört aşamasına geçmeden karşılıklı konuştuğumuz, tanıştığımız bir süreç vardır veya flört ettiğimiz ama henüz ilişkiye başlamadığımız süreçlerde dikkat edebileceğimiz bazı davranışlar var aslında yordayabileceğimiz. Mesela tan- e, tanımaya çalıştığınız kişinin işte toplumsal cinsiyetle ilişkili fikirlerine biraz dikkat edebilirsiniz. E, şiddeti normalleştirme eğilimi olup olmadığı bu noktada çok önemli. İşte karşılaştığınız haberlere veya anlattığınız olaylara işte o da hak etmiş noktasından yaklaşan bir taraf varsa, çünkü haklı bir şiddetin olmayacağını biliyoruz aslında. Veya tanımaya çalıştığımız partnerin e, etrafındaki insanlara nasıl davrandığı, arkadaşlarına veya çevresine ya da hayatındaki problemlere, sorunlara nasıl tepkiler gösterdiği çok önemli. Öfkelendiği zaman nasıl tepkiler gösterdiği ya da etrafındaki insanların yine fikirlerine, sınırlarına saygı duyuyor mu ya da bunları ihlal ediyor mu? Ee, biraz kişiye de kendinden şüphe ettiren bir tarafı olur genellikle bu kişilerin. Ben mi yanlış anladım acaba derken sık sık kendimizi de bulabiliriz bu noktada. Kısaca bunlardan bahsedebilirim.
Peki hocam, e, flört şiddeti uygulayan partnerlerin genel olarak nasıl özellikleri oluyor ortak?
Şöyle, e, yani e, elbette burada net tanımlamalardan kaçınmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Elbette her kişiye göre de değişebilir. Ama burada spesifik sık yakalanan bazı ortak özellikler var. İşte e, hayıra rağmen, hayır cevabına rağmen partneri hala konu ne olursa olsun zorluyor olmak. E, kendisinin davrandığı gibi aynı tepkileri partnerden de beklemek diyebiliriz. E, beklenti ve isteklerinin karşılanmasını e, istediği için bunun adına duygusal bir fiziksel baskı olabilir, duygusal bir manipülasyon olabilir. E, bunları talep ederler genellikle. Veya işte ayrılmakla tehdit etme durumları olabilir. Tamam böyleyse konuşmayalım ya da görüşmeyelim gibi. Aslında daha çok karşıdaki partneri kendi değerlerinden, kendi yaşam alanlarından uzaklaştırma, bir kontrol altına alma çabası varsa bir flört şiddeti vardır diyebiliyoruz. Genellikle de en çok bu alanda belli ederler kendilerini.
Evet hocam. Peki e, bu flört şiddeti yaşamış kişilerin üzerinde nasıl etkiler yaratıyor? Nasıl etkileri var flört şiddeti yaşayan?
Şöyle, aslında yaşadığımız ilişkiler bizim elbette hayat süreçlerimizin çok büyük de bir parçası ve başka alanları da etkileyebiliyorlar. Bu tarz daha şiddet içeren ilişkilerdeyken kendimize ait inancımız, değerlerimiz, fikirlerimiz, saygılarımız, saygımız biraz sarsılabiliyor. Farklı bir benlik algısına dönüşebiliyoruz. Bu yüzden bu tarz kişiler kendilerini daha kırılgan, işte özgüvenleri biraz daha düşmüş olur önceki dönemlere göre. İçe çekilmeyi çok görebiliyoruz. Kendini başkalarından soyutlama, izole olma, yabancılaşma hissetme. Depresif belirtiler e, görebiliyoruz. Uyku iştah problemleri de olabiliyor zaman zaman. İşte kaygı, e, anksiyete en çok zaten karşılaştığımız. Başka ilişkilere daha sonra başladığı ilişkilerde de bir güven problemiyle sık sık karşılaşabiliyoruz bu noktada. Çünkü kişi kendini ilişki içerisindeyken çok çaresiz hissettiği için e, tekrar o güveni sağlamakta zorluk yaşayabiliyor başkalarına karşı. E, sosyal ilişkilerinde bozulmalar da bu yüzden görebiliyoruz.
Peki hocam, yani diyelim ki flört şiddetine maruz kaldık. Ee, burada bu noktada ne yapmamız gerekiyor?
Şöyle, öncelikle tüm ilişkilerdeki e, anlaşmazlıklar çok doğaldır. Her ilişkide mutlaka anlaşamadığımız taraflar olur. Önemli olan bu problemleri nasıl çözdüğümüzdür. Eğer bir ilişkinin içindeyken fark ediyorsak flört şiddetine maruz kaldığımızı ve o ilişkiyi de devam ettirme motivasyonumuz hala varsa İlk olarak aslında buradaki şiddeti tanımayı, görmeyi kendimize belki ilk hedef olarak belirleyebiliriz. Çünkü sıklığı hakkında çok bilgimiz olmayabiliyor bazen o türleri bilemediğimiz için. Öncelikle e, buradaki şiddeti normalleştirmemek de çok önemli oluyor. Yani işte bunu hak ettim gibi cümleler veya işte başka ilişkilerle kıyaslamak e, ya da mesela saat, mekan kısıtlamaları işte diğer ilişkilerde de var zaten gibi normalleştirmemek oldukça önemli. Kişinin kendini bu şiddetten sorumlu tutmuyor oluşu da aslında oldukça önemli. E, şiddetin sorumlusu failidir çünkü her zaman. E, kişi hala o ilişkiyi devam ettirmek noktasında soru işaretleri varsa biraz karşı tarafın işte güvenli ve eşit bir ilişki kurma çabasının olup olmadığına bakabilir bu noktada. E, sadece karşı tarafın işte bir şekilde değişmesini beklememek burada çok önemli oluyor. E, çünkü değişim ancak e, istek ve çabayla mümkün olur. Önce değişmeyi istememiz ve sonra bunun için çabalıyor olmamız gerekir. Karşımızdaki kişinin de bu noktada bir çabası var mı? Bu eşit ve güvenli ilişkiyi kurmak için bu tarz dönüm noktalarında çok önemli. E, kişinin sınır çizmesi e, oldukça önemli. İşte kabul edemeyeceği bir davranış varsa, işte kırmızı çizgilerimiz. E, bu davranışı hala karşı tarafı, tarafındaki partner sağlıyorsa ya o ilişkiden artık ayrılmak ya da bir sınırını çizmek, mesafesini ona göre ayarlamak gerektiğini, e, biraz sınırlarla mümkün olduğunu daha doğrusu söylemem gerekir. E, işte oradaki fedakar dengesinden bahsettik. Bunu sağlamaya çalışmak oldukça önemli. Hayır demek çok önemli öncelikle aslında. Ve e, ilişkinin yaşamın sadece bir alanı olduğunu, başka başka alanlarda da aslında yaşam alanlarımız olduğunu unutmamakta fayda var diye düşünüyorum.
Teşekkürler hocam. Ee, peki bu şiddet döngüsünden kurtulmaya, ayrılmaya nasıl hazırlayabiliriz?
Şimdi öncelikle e, bu tarz güvensiz bir ilişkimiz varsa ve biz bunu bitirmek istiyorsak, e, ilk adımımız kararlı davranmak e, ve sınırımızı çizmek olmalı. Eğer içinde fiziksel de şiddet gördüğümüz bir taraf varsa bu ilişkide, işte oradaki yaralanmalarımızın fotoğraflarını çekip ya da hakaret, tehdit içeren mesajları saklamakta da uzun vadede yarar olabilir. Eğer ısrarlı bir takip veya artık kişisel haklara ihlal durumu söz konusu olduğunda hukuki bir mücadeleye de girebiliyoruz çünkü. Ee, ama bunun dışında e, güvendiğiniz biriyle süreci paylaşmak da çok önemli aslında. Bir ayrılık kararı aldığınız noktada daha o ayrılık konuşmasını belki partnerle yapmadan burada güvendiğiniz birini bundan haberdar etmek çok kıymetli.
Eğer o ayrılık konuşmasını baş başayken yapmak güvende hissettirmiyorsa daha kalabalık, daha belki kamusal bir alanda, bir restoranda yapmak veya işte telefonla veya mesajla ayrılmak da yine seçenekler arasında. Burada psikolojik destek almanın da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir ilişkiyi bitirirken sadece kötü taraflarını elbette hatırlamayız. Bizim, bize iyi gelen, iyi hissettiğimiz ya da olumlu anılarımız da mutlaka vardır. E, bu yüzden bu süreçte bunları özlemenin de çok normal olduğunu hatırlatmak isterim. Bazen çünkü ayrılıklardan sonra neyi özlediğimizi de karıştırabiliyoruz. İşte o kişiyi mi özlüyoruz yoksa orada geçirdiğimiz güzel vakti mi özlüyoruz? O ilişkideyken içinde bulunduğumuz kişiyi mi özlüyoruz? Ee, bu yüzden özellikle işin içinde bir şiddet varsa o partneri özlerken buluyor olduğumuz durumda bazen e, kararımızı sorgulatan veya işte şüpheye düştüğümüz zamanlarda olabiliyor. Bu yüzden burada e, kararlı davranmanın e, ve sebepleri unutmamanın altını çizmek istiyorum. Ve bunları e, hatırlıyor olmak da oldukça anlaşılabilir olduğu için kendimize o esnekliği de tanımamız, ayrılığın bir süreç olduğunu unutmamamız gerektiğini düşünüyorum. E, elbette hiç kimse rahat hissettirmeyen bir şey yapmamalı. E, ama bazen o ilişkinin içinde fark ettiysek bunu, o döngüden çıkmak bir anda da olacak bir şey olmuyor çünkü. Ama yavaş yavaş buna kendimizi e, küçük adımlarla hazırlamak belki daha e, hazır ve rahat hissettiğimiz zaman o büyük adım atmanın önünü daha kolay açıyor diyebilirim.
Katılıyorum. Peki, son olarak e, ayrılık sürecini nasıl sürdürmeli?
Öncelikle az önce o dediğim gibi kararlı davranışımızı öncelikle bozmuyor olmamız çok kıymetli bu noktada. Ee, kırmızı bayraklara dikkat etmek ve bunları inkar etmemek yine oldukça önemli. Yani bazen durumu zihnimizde biz de normalleştirebiliyoruz çünkü. Buna yapmıyor olmak, özellikle geçmişe dönük konularda biraz daha partneri aklama çabası olabiliyor içimizde. Bu aklama çabasına ya da ona yardım etme, onu kurtarma çabasına girmiyor olmamız çok önemli. Herkes için en önemli olan şey kendi e, duyguları ve mental sağlığıdır diyebiliriz ilk adımda. Ve başkasını değiştirmeye çabalamak e, o noktada bize zarar veren bir şeye dönüşebilir. Sınır çizmekten ve kararlı durmaktan bahsettik. Çevreden destek alıyor olmak da aslında bu ayrılık sürecinin sonrası için de oldukça önemli. Eğer tehlike işaretleri devam ediyorsa, kendinizi hala tehdit altında, güvensiz bir tarafta hissediyorsanız, burada hukuki yardıma başvurmaktan lütfen çekinmeyin. İşte bir uzaklaştırma kararı dahi aldırabiliyoruz bu noktalarda.
Ve bence en çok, en sık hatırlamamız gereken şey aslında bir ilişkiyle tanımlanamayacağımızı kendimize hatırlatıyor olmak. Sadece o toksik diyebileceğimiz belki ilişkilerin bir kader değil de bir adım olduğunu, onun da bir seçim olduğunu ve o ilişkilerden kurtulmayı da seçebileceğimizi hatırlamak çok önemli diye düşünüyorum. Kendimizi o ilişki içerisinde değerlendirdiğimiz o benlik algısından e, kurtarıp biraz daha aslında kendimizi tanımak, kendi başımıza vakit geçirmek, kendimizi sevmek için kendimize daha doğrusu özen gösteriyor olmak bu süreçte en önemli noktalarından bir tanesi.
Çok teşekkür ederiz hocam, hani bu konuyla ilgili bizi bilgilendirdiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, kısmına yazabilirsiniz. Ben birazcık onu bekleyeceğim hocam.
Tamam.
Şu an bir dakika kadar onu bekleyeyim istiyorum.
Tamam. Ben de bu süreçte şeyden bahsedeyim size.
Ee,
Ee, az önce konuşmuştuk. Arkadaşımız maruz kalıyorsa peki ne yapmalıyız diye. Ee, onu atlamış olmayayım, ondan da bahsetmek istiyorum. Öncelikle burada e, bir arkadaşımızın ilişkisinde bu tarz bir flört şiddetine maruz kaldığını gözlemliyorsak ya da fark ediyorsak, e, ilk olarak bu e, gözlemimizi arkadaşımızla paylaşmak ve onun neler hissettiğini sormak çok önemli. Yargılamadan sadece destek olarak yanında oluyor olmak, uğrayan kişiyi suçlamıyor olmak çok kıymetli diye düşünüyorum. Burada güvenli bir durum yaratıyor olmak ilk önceliğimiz olduğu için. Ama arkadaşımızın da fikirlerine saygı duymak çok önemli. Bazen burada çünkü ısrara ya da baskıya kaçabiliyoruz. Hiç kimse bitirmek istemediği bir ilişkiyi zaten bitirmek mecburiyetinde değil. Ama o süreçte destek olmak, yalnız bırakmamak e, bizim saygıyla yapabileceğimiz bir seçenek.
hocam ben sorular kısmına bakayım. Hocam e, bir soru gelmemiş. Ee, sizin eklemek istediğiniz herhangi bir nokta var mı bugünkü yayınımız içerisinde?
E, şunu söyleyebilirim. Yine zaten soracağınız bir soru olursa benim de özel hesabımla veya psikoterapistin kurum hesabımızla da iletişime geçebilirsiniz. Her zaman sorularınıza da yardımcı olmaya, destek cevap vermeye çalışırız zaten. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.
Teşekkürler, teşekkürler hocam. Ağzınıza sağlık. İyi akşamlar dilerim.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar. Hoşça kal.